Adamlar bize verdiği sözü tutmadı baba. Alparslan yaşıyor. Abim her ne kadar masada İlyasları ezdiyse de Alparslan gelip kalsın bizi öldürüyordu.
Selman, senin bu yaşama sevincinde beni öldürecek. Kendini nimetten sayıyorsun. Sen ne olur, kalsan ne olur. Mevzu sen misin?
Hamdi abi, mevzu hepimizin hayatı.
Hepinizi toplasam yaman etmezsiniz. Hele bir kesin sesinizi de Yaman ne diyor onu duyalım.
Benim bu ara bütün planım Alparslan'ı İlyas'ı öldürtmek. Konuyu yarın Hızır'ın yanında yine zorlamaya devam edeceğim.
Hızır, Alparslan'la ilgili böyle bir şey izin verir mi hiç? Diyelim izin verdi. İlyas yeğenine böyle bir şey yapar mı?
Henüz bitirmedim Yavuz. Herkesin bir şekilde yolunu kesmemiz lazım diyorum. Şahin'in vurulması az bir şey değil. Tabii biz üst üste vurmaya devam edersek, yoksa Selman'ın dediği gibi başarısız bir eylem olarak kalır bu. Alparslan'ın yanında yöresinde kimi varsa büyük küçük demeden.
Benim size alını budağını kesmek dediğim de bu Yaman. Şahin değil mi? Alparslan'ı gazlayıp mahalleye sokan. Şimdi kendi canıyla uğraşsın, ayağımıza dolanamazsın. Bu Alparslan'a nam veren cezaevinde dermanı bitirmesi değil mi? Ben oradaki itibarını da iki paralık edeceğim. Adamlarına sahip çıkamıyor dedirteceğim. Yaman, sen Hızır'ın, İlyas'ın tansiyonuyla oynamaya devam et. Gör bak, o masada bütün dengeler değişir. İşte bana böyle keseceğim dalla budakla gel Yavuz'um. Seko.
Buyur Hamdi Baba.
Yaklaş. En iyisinden 2-3 hırsız ayarla. O İdris'in evine ve iş yerine sok. Bilgisayarı, telefonu ne varsa çaldır.
Hamdi abi, ne yapacaksın adamın elektronik eşyalarını? O dediklerin kaç kuruş eder ki?
Senden çok eder de bu değil. Kayınço.
Onun oğlu biraz çapkın diyorlar baba.
Biliyorum. O yüzden diyorum.
Ben bu işi organize edeyim Hamdi Baba o zaman.
Hallet. Sonra seninle sabahleyin camiye gideceğiz.
Cami mi?
İş için.
Ne işi ya?
Ne bileyim. Birileriyle buluşacak galiba.
Hamdi.
Hırsızı nerede aramazsın Yavuz?
Yeni mi lan onlar?
Kim çaldı baba? Güzel değil mi?
Aferin lan it. Sana da çalsaydı.
Bilemedim baba. Kızarsın diye düşündüm.
Ben çaldığını ortağım Seko. Günahına vebaline değil. Onlar kaç numara?
Sana küçük gelir Hamdi Baba.
Çalıntı malın büyüğü küçüğü olmaz Seko. Benim numarama göre de bak.
Ama artık dağıldı baba. Öğle vakti baksam olur mu?
Öğlene hayatlarını çalacağız Seko. Ayakkabı değil. Fethi abin yok mu? Sizin amir dünkü mevzuyu beceremedi Avni Bey. Çocuklara masaya oturun dediniz. Ellerini kollarını bağladınız. O Alparslan durmamış bir de masaya yürümüş. Ne olacak bu iş böyle? Alparslan'la ben bizzat kendim ilgileneceğim. Ama başka bir konu daha var. Sen masadaki İdris'i tanıyorsun değil mi? Bizim Seko. Onun oğlunun bir şeylerini yakaladı. Bekar da babası muhafazakar.
Şantaja boyun eğer. Ne dersek onu yapar. İyice korkarsa tabii. Eğer arkasından biz çıkarsak Yaman masada zor duruma düşer. Senle. Cezaevinde bir çocuk var diyordun. Hani anasıyla kardeşiyle tehdit etmiştik. İşte o Emin'in Alparslan'daki emanatları nerede diyorum. Yerlerini biliyor musun? Aynı an malum. Hastanede. Evi nerede? Bana onu öğren. Yorum yapmadan bir bildiğim sana var ki söylüyorum. İyi. Git.
Siz tam olarak ne yapacaksınız?
Biraz daha kalırsan son öğrendiğin şey bu olur. Sana git diyorsam git. Selamun aleyküm bacım.
Aleykümselam.
Bizi Alparslan baba gönder. Oğlunla seni yazıhaneye çağırıyor.
Emin'ime bir şey mi oldu yoksa?
Yok. Emin çok iyi. Yakında size kavuşacak inşallah. Burada kimse yok. Aklım kalır. Emin'in annesi benim de annem. Kardeşi benim de kardeşim. Alın getirin. Gözümün önünde olsun dedi. Değil mi Serkan kardeş?
Öyle Hamdi abi.
Bizim çocuk nasıl gelecek şimdi?
Ben kucaklarım anne, sen merak etme.
Seni merak ettiğinden sormuyor ulan it. Doğru yap diye tembih ediyor. Biz Serkan kardeşle sizi takip ediyoruz bacım. Kalk lan oradan.
Nerede kaldınız Hamdi abi? Ne zaman geleceğinizi bilemedik. Biz oturduk sofraya.
Aman bunları aç bırakma. Ussuz olur. Parasız bırakma. Arsız olur.
Bırakmam baba.
Hadi. Gelmedi mi sesi buraya? Doğru zamanda düğmeye bassaydı o da gebermişti. Sağda solda desin bakayım babayım diye. Ki garibana sahip çıkamayana kim baba diyecekmiş? Görelim. Ricanız izdim. Dalını budağını da kestim. Kendi gelmedi o FETÖ. Avni'yi gönderdi. Televizyondan izlesin artık.